Evet, selamun aleyküm. Sayın hobidaşlar. Dün geceden bir L R F avımız vardı bizim. Böyle bir plan yaptık. Ee, avcılarımız Süleyman Mutlu, Orhun Büyükaslan ve İsmail Akar abim. Arkadaşlar av devam ediyor. Canlı canlı. Şu anda bu paşa geldi. Şöyle. Şöyle var. Şöyle var. Balıklar paşa maşallah. Hop. Yani şöyle ayakkabıyı koydum mu yani L R F avı beyler. Yemli değil, boru kurduyla değil, Çin kurduyla değil. Birkaç da istavrit aldık geceden. Yani biraz küçük gözüküyor ama çok güzel zevk yaptırıyor. Herkes balık aldı. L R F candır, gerisi heyecandır diyoruz. Ava devam ediyoruz. Hadi bakalım Süleyman Mutlu. Canlı yayında bir tane al da.
Canlı mı?
Evet. Tahir abim, Tahir abim sever eşkineyi.
Şarjım olsa çoktan açacağım da şarjım yok.
Tahir abiye selam.
Tahir abiye selam.
Benim hoparlör çalsa ben de açarım.
Herkese selam.
Lan davul duyulmuyor mu ha?
Yok da dalga mı?
Abi ritimli çalıyor ama.
Tamam, dalga ritim yapıyor. <laughs> Allah Allah.
La yok abi, bando var be.
<laughs>
Ne dalgası? Kafa geçiyor bende. Seko ver seni çekeyim.
Beni çekme abi. Beni bilen biliyor zaten. Evet beyler. Çalışan renkler turuncu ve yeşil. Şöyle göstereyim. Berkley'in Gold. Şu şekilde. Biraz pahalı bir silikon ama
Bandoyu yap.
gerçekten güzel iş yapıyor. Jiketlerimiz iki gram, iki buçuk gram. Bunlarla avlanıyoruz.
Güzel av oldu. Aldı. Evet, canlı yayında. Çok güzel abi.
Canlı yayın.
Çok güzel. Tam yerinde yakaladın.
Getir, ben çıkartacağım bu sefer.
L R F avının en güzel yanı da budur.
İsmail abi sen bak, ben çıkartacağım.
Ben çıkartırım.
Evet, kamışı görüyorsunuz.
Hadi oğlum be. Kayaya git ya.
İsmail abi senin ip orada.
İsmail abi bir çek. Ya gerek yok, gerek yok, tamam.
Kayanın dibine boşluk verme, inmesin abi balık.
Oo.
O geliyor, aynayı verdi.
Nerede lan?
Gördüm ben. İşte.
Oo, geliyor geliyor.
Orada orada.
Kaldırmadan getir.
Evet, gulp çalışıyor baba. İşte işte orada bak, geliyor geliyor.
Güzel güzel, çok güzel.
Getir getir, bu sefer ben alacağım.
Kaldırma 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 kaldırma.
Çok iyi balık. Kepçemiz yok arkadaşlar maalesef. Ama eşkinalar limit üstü ve çok güzel. Evet abi, koparmadan sürttürme. Evet. Çok iyi. Çok iyi baba.
Canlı yayında. <laughs>
Tabii canım. Süper. Tebrikler Süleyman kardeşim.
Allah sağ olasın.
L R F zevkinin dibine vurdum bu gece ve bu sabah.
L R F değil Aji.
Ya şimdi oltayı tanıtmaya gerek yok. Oltanın miktarı zaten çok pahalı yani.
Kendisi konuşuyor.
Yani bu işi yapıyorsan pahalıyla yapacaksın abi. Kalite.
Şimdi
Geri dakika.
Olta suda olanlara rastgele. Denizde bu arada çok fena patladı. Herkese rast gelsin.
Ne aldın oğlum?
Ananı sikeyim, nasıl kafa atıyor lan?
Oğlum bismillah çek ya. Çıkacak şimdi oradan bir tane karagöz. Hadi oğlum, oğlum şuraya atlasana madem. Sen nereye attın da bu? Emin misin sen bunu sardığına?
aynen taştan falan sarmıyor değil mi?
Ha geliyor geliyor.
Ha, geliyor geliyor eşkina.
O o eş.
Kocaman eşkina.
Oo atla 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 atla.
Dur dur dur. Kiloluk eşkina.
Ha arkasından şeyle geliyor bir de. Abi çekemezsin, o balık gider. <laughs> Allah helal olsun.
Ben, ben buraya koydum sonra kaçıracağım.
Tamam.
<laughs>
Adamın balık tutmaktan haberi yok ya. Yavrum benim çok güzel lan. Çok iyi be.
Çok güzel zevk yaptı.
Hayırlı olsun.
Hadi bak.
Hadi baba.
Tamam.
Bir eşkina daha geliyor.
Yok sar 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 sar.
Kayanın dibine sakın e, indirme balığı.
Aynen devam devam.
Sar sar. Daha daha uzakta.
İsmail abi sen aşağı insene.
Sakın boşluk verip kayanın dibine indirme.
Devam devam.
Geliyor geliyor.
Geliyor geliyor.
Bu ot la. Yok balık balık.
Yok abi balık da var ya.
Var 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 var. Eşkina var, eşkina var.
Çek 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 çek.
Eşkina var, eşkina var. Yosunla geliyor salatasıyla.
Ya meclisin yanında işte.
Mezesi yanında. Salata yanında baba. İsmail abi.
Oo.
Oo, salata bol, salata bol.
Salata.
Kardeşim hayırlı uğurlu olsun.
İki, ikinci posta.
Haydi bak.
Ay maşallah, o da güzel.
Oğlum. Çok iyi lan, çok iyi. Güzel de çok iyi.
Marullarını unutma.
Ahmet abi daiva iş yapıyor abi. <laughs>
Ben ne dedim lan?
Oo, salata bol. Vay, güzel kapmış.
Dur lan zıbır ama.
Orhun kardeşim, hadi hayırlı olsun.
Eyvallah.
Ne oldu lan?
Evet, Orhun kardeşim yine yapıştırdı abi. Oo, çok güzel vuruyor.
Evet kiloluk geliyor.
Hadi Orhun.
Oğlum bir sene kepçe getirdim ya.
O senin küçük kepçe iş yapardı.
Bak.
Sakın kayanın dibine indirme.
Hızlı sarıyorum ama güzel kafa atıyor.
Sar sar sar. Zaten kalabalık işte.
Atar atar.
Sar.
Bak şu aradan getirmeye çalış.
Büyük demek ki.
Şu kaya yarık var ya, oradan getirmeye çalış.
Sen boş sar.
Sakın kayanın dibine indirme. Boşluk verme.
Oo bu büyük. Gördün mü?
Büyük mü hissediyorsun?
Gördüm balığı. Balığı gördüm.
Aa, geliyor aradan. Ben de gördüm.
Oluyor, aynen verdi.
Oo, sağa gitti. İşte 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 işte.
Sağda sağda Süleyman oltayı çek.
Abi çok büyük. Evet evet evet. Büyük büyük. Evet. Evet. Kayaya sürttü.
Evet.
Evet.
Allah'ım sana geliyorum ya Rabbim.
Evet. Yine atarken aldı Süleyman.
Çok iyi, çok iyi. <laughs> Oğlum hadi la.
Ayna verdi mi?
Hayır. İyi de hadi.
Nerede olduğu belli değil ki.
Geliyor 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 geliyor. Tabii.
İki kayanın arasından geliyor muhtemelen. Evet, aynayı verdi. Yavaş yavaş, misineye dikkat. Wow. Tebrik ederim kardeşim. Süper.
Oo, çok iyi boy be. Çok iyi boy.
Süper boy, süper boy, süper. Limit üstü.
Şuna bak. Şu bir. Şu iki. Tam iki karış.
Vah. Evet.
Ne oluyor be?
Süleyman kardeşim yapıştırdı.
İsmail abi.
Geliyor geliyor. Balık sorun değil mi?
Çok iyi değil mi ya?
Geliyor geliyor geldi.
Geldi geldi. Aynayı verdi. Yavaş, kamışa dikkat et.
Abi elinizle çekin bence.
Oo maşallah. Dikkat et, hemen al içeri. Oo maşallah.
Hoppa.
Evet, bu da güzel.
Hadi gel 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 gel. Devam.
Ama bu salatasız geldi.
Bir takına salatalı gelecek.
Sağ tarafı gideceğim.
Çok iyi.
Şöyle.
Evet, Süleyman yapıştırdı yine. Aşağı kim inecek?
Aa geliyor geliyor.
Oo çok güzel. Çok güzel abi.
Boy çok güzel.
Gayet de güzel boyut olarak. Kayaya sürtme.
Bir yanda kaldı, bir yanda.
Wow, çok iyi.
Çok çok iyi.
Çalış çalış devam.
En büyüğü bence bu.
Kayaya girmiş.
<laughs>
Evet beyler. Ee, Süleyman kardeş
Canlı balığı bıraktık, ölü balık çekmeye başladık.
Süleyman kardeşim
Taze ama. <laughs>
jiketini dibe indirdi. Aldım dedi. Halbuki almamış. Başka birinin kopardığı misineyi yakalamış. Böyle multikolor bir misinesi var. O misineyi de çektik.
Sahibi gelsin. Alsın.
Sa sahibi varsa bunun gelsin alsın.
Böyle <laughs>
Ben son Zonguldak. <laughs> Zonguldak.
bir dakika dur, bir dakika dur.
Yeme bakalım da.
Soğuk.
Bir dakika dur.
Zonguldak. Olta balıkçının sayfasını yapar.
Adam aldım diye yalan söylememiş abi.
Ne var içinde, boru kurdu mu var?
Bilmiyorum ki. Ölmüş ya.
O, o yenmez la.
Yenme mesela, bu daha taze diyor.
Yok be. Evet, Süleyman kardeşim yine yapıştırdı.
Ters ama bir o kadar ince. Ters ama bir o kadar ince. Atıyor ama bir o kadar da bana geliyor. Ne oldu lan?
Geliyor geliyor, kafa atıyor.
İsmail abi, Tevfik abi.
Geliyor geliyor, çok büyük. Gördüm. Oo, bu hepsinden büyük, ben size söyleyeyim.
Lan kaçtı mı?
Dur. Evet, yeni videomuz.
Geliyor geliyor geliyor.
Girmemiştir, girmemiştir. Devam et.
Yok oğlum ben ne aldım lan?
Oğlum yosun burada ha.
Yok yok, başka oltaya bak orada.
Nasıl başka oltaya? He. Evet.
Allah'ım sana geliyorum ya Rabbim.
Evet, yine atarken aldı Süleyman.
Çok iyi, çok iyi. Oğlum hadi lan.
Ayna verdi mi?
Hayır.
Nerede olduğu belli değil ki.
Geliyor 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 geliyor. Tabii.
İki kayanın arasından geliyor muhtemelen.
Bak bak bak.
Evet, aynayı verdi.
Bunu kaldırma bak kaldırma.
Yavaş yavaş, misineye dikkat. Wow. Tebrik ederim kardeşim. Süper.
Oo, çok iyi boy be. Çok iyi boy.
Süper boy, süper boy, süper. Limit üstü.
Şuna bak. Şu bir. Şu iki. Tam iki karış.
Vah.
Gel sen mi sen mi?
Hayır, aşağı inme. Çok aşağı inme. İsmail abi, dibe indirme balığı.
Bir de abi silikon şey var.
Ee, yanında var, önünde bak. Geliyor geliyor. Geliyor.
Süleyman kayma, dikkat et.
Çok kayar ora.
Evet. Yavaş.
Şeytanın bacağını kırdın ha.
Abi bu silikondan başka bir şey iş yapmıyor.
Ay maşallah.
Bu silikondan başka bir şey iş yapmıyor. Ben şeyi açacaktım şimdi abi.
Tebrikler.
Koptu mu abi?
Geliyor.
En güzel hangisi yapıyor? Yeşil mi? Sarı mı?
Bu bu.
Hangi? Orada ha, orada orada çok büyük.
Aynen.
Oo maşallah.
İş yap. İş yap. Ben alırım.
Getir getir. Yor biraz. Yor yor.
Gel tam dibine kadar gel. Gel geri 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 bu tarafa arkama doğru.
Abi balık çok kafa atamıyor, balık veriyor.
Abi niye arkana gidiyorsun? Kayaya sürtecek şimdi bir şey yapacağız.
O deminkinden daha büyük bence.
Aynen, bu daha büyük.
Hızlı çek, hızlı çek.
Daha büyük, daha büyük. Ey maşallah.
Ay maşallah.
Kaç kiloluk bu böyle ya? Ey maşallah.
Hoppa.
Abi dur yere koy. Bak.
Arayan bilmiyor ki neyle uğraşıyorsun şu an, değil mi? Evet.
Abi.
<laughs> Maşallah.
Tam uçtan alayım şöyle, tamam mı?
İki karış.
İki karış.
İki karış çok fazla.
İki karıştan biraz uzun. kırk üç kırk beş santim var.
Tamam.
Süpersin baba.
Tamam, benim kayınpeder köşe.
Tebrikler. Evet. Orhun kardeşim
Kanka ucu şöyle ucunu çevir yukarı doğru.
yapıştırdı yine.
Süleyman bu ne oğlum? İsmail abi gel gel çabuk gel.
Oo geliyor geliyor. Geldi. Çok iyi.
Ya da Süleyman sen al.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ah bir sepetimiz yok ki. Direkt kaldır abi.
Şunu biraz salla zevk yapayım ya.
Oh.
Evet. Çok iyi ya.
Silikon rengine bak.
Gulp abi.
Şunu biraz salayım da zevk yapayım şurada.
Tebrikler kardeş.
Şurayı da çek ya.
Evet İsmail abi tekrar yapıştırdı. Hava bozdukça güzel balık yapıyor.
Geliyor. Ama geziyor bak.
Gezer. Oo güzel.
Of of. Kim alacak bunu?
Çok iyi. Çok iyi.
Silikon alsana.
Çok büyük.
Dur dur ben çıkartıvereyim dur.
Abi kalamayı aç.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Gulp çalışıyor gulp.
Götür abi.
bir on
Olta ucuna dikkat. Olta ucu, olta ucunu kırıyor. Olta ucunu. <laughs>
bir on beş atarlı değil mi abi? Süper.
Olta ucunu kırıyor. Çok oluyor.